Muratlı Karton bin dokuz yüz doksan altı yılında Tekirdağ ilinin Muratlı ilçesinde kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılının sonlarında üretime başlayan tesiste metrekare ağırlığı iki yüz on ila dört yüz elli gram arasında değişen kuşeli karton üretimi gerçekleştirilmektedir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yıllık otuz bin ton olan üretim kapasitesi mevcut durum itibariyle yıllık yüz dört bin ton seviyesine ulaşmıştır. Kuşeli karton, ambalaj sektörünün vazgeçilmez ham maddelerinden biridir. iki bin on dokuz yılında yurt içinde yaklaşık beş yüz yetmiş üç bin ton kuşeli karton satılmıştır. Bu miktar iki bin on sekiz yılı satış miktarından yüzde altı virgül dokuz fazladır. Türkiye pazarında kuşeli karton üreticisi iki firmadan birisi olan Muratlı Karton, yaklaşık yüzde yirmi ikilik bir pazar payına sahiptir. Firmanın mevcut ürün gamı içerisinde Alfa Print marka tescilli dubleks kartonlarla Alfa Triplex marka tescilli triplex kartonlar bulunmaktadır. Ürünlerin tamamı yüzde yüz atık kağıt ile üretilmelerinden kaynaklı olarak geri dönüşebilirlik özelliği taşımaktadır. Ülkemizdeki üreticiler iç talebin yaklaşık yüzde altmışını karşılayabildiğinden dolayı tesiste üretilen ürünler ülke ekonomisi açısından stratejik ürünlerdir. Yurt içi kuşeli karton pazarı arz talep dengesini ithalatla sağlamaktadır. iki bin dört yılında saatte on bir ton buhar ve saatte beş buçuk megawatt elektrik üretebilen doğalgaz kojenerasyon tesisinin faaliyete geçirildiği tesiste kesintisiz ve temiz bir elektrik elde edilerek üretimde verimlilik sağlanmaktadır. Üretim esnasında ortaya çıkan atık suyun çevreye vereceği zararı önlemek amacıyla kurulan fiziksel ve biyolojik arıtma tesisinde üretim aşamalarında kullanılan su arıtılmakta ve deşarj kriterlerinin de çok daha altındaki değerlerle doğaya geri döndürülmektedir. Vizyonu, iş ortaklarına kaliteli ve uygun maliyetli ürünler sunmak için sürekli gelişimi, gelecek ve çevre için sürdürülebilirliği, kurumsal yönetim içinde mükemmelliği hedefleyerek Türkiye'nin öncü karton üreticilerinden birisi olmak olan Muratlı Karton, misyonunu iş ortaklarının memnuniyetini ve sadakatini sağlamak, uluslararası standartlara uygun ürünler üretmek, operasyonel ve iş gücü verimliliğini yükseltecek her türlü yenilik ve güncellemeyi süreçlerine uygulamak olarak belirlemiştir. Tecrübeli bir yönetim ve yetişmiş iş kaynağıyla teknolojiyi süreçlerinin merkezinde tutan Muratlı Karton, belirlediği hedeflere emin adımlarla yürümektedir. Muratlı Karton bir Bera Holding iştirakidir.